Eski gazeteler, deli fıkraları. Başhekim, akıl hastanesinin bahçesinde dolaşıyordu, bir ara baktı. Bir kalabalık gözüne çarpmıştı. Hemen oraya seyirtti. Deliler bir halka oluşturmuş. Ortada dönüp konuşan birini dinliyorlardı. Tire Papandreou seçimleri kaybetti. Hastaneye kaldırıldı. Bulgar zulmü devam ediyor. Zorla yollanan soydaşlarımızın sayısı seksen bine ulaştı. Federasyon kupasını Beşiktaş kazandı. Başhekim bu işten hoşlanmış. Tire ne yapıyorlar bunlar böyle? Diye sormuş. Tire efendim, demişler. Ortadaki deli kendinin gazete olduğunu sanıyor, haberleri bildiriyor. Başhekim daha da hoşlanmış. Dolaşmasını sürdürmüş. Az ileride bir de ne görsün. sekiz, on deli iplerle sımsıkı birbirlerine bağlanıp bir köşeye atılmamış mı? Tire onlar mı, okunup da iadeye gidecek eski gazeteler efendim.